Evet, değerli Art T V izleyenleri, bu akşam yine tarihi bahislerle, bahis derken konularla yani ilgileneceğiz. Şimdi e, on sekizinci yüzyılın başı itibarıyla diplomatik ilişkilerin tanzim edildiği anlaşmalardan biri olan Pasarofça Antlaşması'nın birinci maddesini okumuştuk ve ikinci maddesine geldik. Bu arada e, biz burada Avusturya derken işte çeşitli ülkelerin ismini zikrederken e, o günkü stratejik vaziyette kıymeti harbiyesi olan bazı şeylerden bahsettik. Mesela ırmakların çizdiği sınırlar, tabii sınırlar, e, ırmaklardaki bir takım ticaret ve ulaşım yolları. Yani bir ırmaktan diğerine geçilmesi muhtemelen e, o zamanın stratejik veya ticari önemi olan şeylerinden biri. Bilhassa da ırmakların e, yoğun olarak taşımacılığa müsait olduğu havzalarda, ırmak havzalarında önemli bir şey olabilir. Mesela Tuna havzasında ve onun gibi havzalarda. Öte yandan kaleler o zaman tabii çok mühimdi. Gerçi o zaman toplar e, orduların envanterinde bulunmaya başlamıştı. Ve hatta çok daha önceki asırlarda ilk defa bir hatır, bildiğim ve hatırladığım kadarıyla bu topları harpte bir e, netice alıcı birlik olarak, netice alıcı e, bir harp ünitesi olarak kullanan Osmanlı Türkleriydi ve e, tarihte İstanbul'un muhasara edilmesi ve alınmasında tabii çok mühim e, tesirinin olduğu muhakkak. Ondan sonra topların demek ki e, ve onlara direnen kalelerin diyelim, diyalektiği herhalde mühim bir diyalektik unsur olsa gerek. Çünkü biri bir şeyi tahrip etmeye, yıkmaya, diğeri ona direnmeye, ona mukavemet etmeye yarıyor ve belki de savunma teknolojilerinin, istihkam teknolojilerinin ve bunlara karşı geliştirilen taarruzi sistemlerin birbiriyle rekabet ede ede geliştiği bir düzen olmuş olabilir. Şimdi e, toplar gelişiyorsa e, ona göre e, kale duvarların veya istihkamların, şatoların yapısı da e, muhkem kılınıyor olabilir. Ben tabii pek uzman değilim bu konunun ama e, taarruzi e, imkanların geliştirilmesi ile müdafaya dönük imkanların geliştirilmesinin stratejik konularda daima birbirini takip ettiğini ve birbirine rekabet halinde olduğunu biliyorum ana hatlarıyla. Şimdi mesela burada kalelerden hep bahsediliyor bu dönemde. Tabii e, o dönemde demek ki e, henüz hava unsurları olmadığı için netice itibariyle gemiler ve e, karadan hareket eden çeşitli stratejik üniteler esas ama onların bir yerde temerküz edilmesi veya bir şehrin müdafaa edilmesi, bir şehrin kalelenmesi veya bir şehrin içerisinde bir kale olması belli ki e, orduların kuvvet temerküzü yapmaları, ikmal ve iaşelerinin kolayca sağlanması ve birbiriyle stratejik rabıtası olan, birbiriyle hem ulaşım hem iletişim imkanı olan kalelerin ve kalelerin sistemler halinde yapılması da herhalde o dönemin e, stratejik anlayışlarından olsa gerek diye düşünüyorum. Tek bir kale değil de bir kalenin etrafında bir kaleler kümesini, bir kaleler sistematiğini teşkil edecek bir mantıkta yapılandırılmış savunma e, sistemlerinin olduğu besbelli ve e, bu durumda birinden diğerine yardım gitmesi, haber uçurulması, mesela eskiden kaleden kaleye kuş uçurtmak suretiyle bazı mesajların e, bilhassa posta güvercinlerinin ayaklarına şöyle geçiriveren halkalara iliştirilen çeşitli yazılarla sağlandığını biliyoruz. Tarihte böyleymiş. Hatta Birinci Dünya Savaşı'na gelindiği dönemde bile haberleşmede bu posta güvercinlerinden istifade edilmiş ve e, daha önceki çağlarda diğer şeylerin olmadığı, telsizin, telgrafın olmadığı devirlerde muhtemelen bu kaleler arasında pek kısa yoldan haber uçurmak için, e, haber iletimini sağlamak için e, haber uçurmak şeyi oradan geliyor zaten tabiri. Muhtemelen İngiltere ile Fransa arasındaki bu Boğaz, Manş Boğazı, bu da posta güvercinlerinin e, uçabileceği bir mesafe olup muhtemelen e, telgraftan Evvelki devirlerde böyle bir iletişim vardı. Şimdi tabii e, bu fevkalade mühim bir stratejik unsur olabilir. Yani bugün nasıl e, uydu teknolojisi çok mühimse iletişimde veya casuslukta veya karşı casuslukta neyse işte onlar. O günde e, o günün belki kolay kolay şey edilemeyecek, nüfuz edilemeyecek bir iletişim imkanı da posta güvercinleriymiş. Bunu da söylemiş olalım. İşte bu bir kaleden diğerine kuş uçurtmayla bazen e, haberler iletiliyormuş. Şimdi ikinci maddeye geçelim. The limits of both empires shall be from the place where the Timok falls into Danube, up for ten leagues along the same, Is Isperlek Banya and its ancient territories remaining to the Ottomans, and Resova to the Roman Emperor. And the said limits are continued from thence through the mountains towards Parakin, which remains to the emperor as Resne does to the Porte. And from thence the limits are continued between both the Istolaz and over the Little Morava by the hither shore to Shahak, and between Shahak and Bilana by land to Betka, and from thence to the territory of Zokol towards Belina, as far as the Drin, in so much that Belgrade, Parakin, Istolaz, Shahak, Betka and Belina, with their ancient territories, are yielded to the most august emperor of the Romans, and Zokol and Resne, with their ancient territories, to the Ottoman Empire. The subjects of the two empires are to enjoy the navigation of the Timok with its advantages in common. Şimdi bu ikinci maddeydi. Bunu da bir çevirmeye gayret edelim. Şimdi her iki imparatorluğun hududunu tayin etmede e, Timok Nehri'nin Tuna'ya karıştığı e, mevki esas alınarak Bu mevkiden itibaren on liga bir uzunluk ölçüsü herhalde. Bu on liga ölçüsünde ırmak boyunca e, sayılır. Ve e, İsperlek Banya bölgesi ve onun kadim arazisi Osmanlı İmparatorluğu'nda kalacaktır. Resova ise Avusturya'da kalacaktır. Ve hudutlar oradan devam ettirilerek ve dağları aşan bir tasvirle çizilerek Parakin'e doğru ilerletilir. Böylece tarif edilmiş bölge Avusturya İmparatorluğu'nun olacaktır. Resne ise Osmanlı İmparatorluğu'nun olacaktır. Ve oradan hudutlar devam ettirilerek bir, bir kol İsto, İstolaz'a doğru devam ettirilir. Bir kol ise e, Küçük Morava ülkesinin ülkesinden geçerek ırmağın o kıyısı, ırmağın o kıyısından Şahak'a erişir. Ve Şahak ve Bilana arasındaki ülkeden Betka'ya geçilir. Ve oradan Betka'dan e, Zokol bölgesine doğru gidilerek Belina'ya doğru ilerlenir. Ve Drin, Drin'e kadar ilerlenir. Öyle ki Belgrad, Parakin, İstolaz, Şahak, Betka ve Belina ve bunların kadim arazileri Avusturya'nın pek asil imparatoruna bırakılmıştır. Ve Zokol ve Resne ve onların kadim arazisi ise Osmanlı İmparatorluğu'na bırakılmıştır. Bu iki imparatorluğun tebaası Timok Nehri'nin seyrüsefer maksatlı kullanılmasında ve bu nehrin sağladığı çeşitli ticari nimetlerin e, istifadesinde müşterek hak sahibidir. Şimdi ikinci maddeyi okuduk. Geldik üçüncü maddeye.
Önce bir metni okuyalım. All places situate on both sides the river Sava, from the Drin to the Una, whether open places or walled, in possession of the emperor's troops, shall remain to the emperor, with their territories according to the preliminaries of the peace, insomuch that the Sava, with both its banks, shall remain in the possession of His Sacred Imperial and Royal Majesty. Şimdi üçüncü madde. Burada Sava Irmağı'nın her iki e, yakasındaki bir cümle arazi ki bu Drina Nehri'nden Una Nehri'ne kadar uzanır. Bu yerler istihkam, istihkam edilmiş kasaba veya şehir gibi şeyler olsa da istihkam edilmemiş açık şehir ve açık kasaba e, mahiyetindeki müdafasız yerler bile olsa bunlar şayet imparatora bağlı birliklerin kontrol ettiği beldeler ise bu kontrol devam ettirilecektir. Roma hukukunun o tabirini hatırlayınız. Şuradaki Roma hukuku prensibinden bahsetmiştik. Ut possidetis düsturu e, icabınca diyor. İmparatorun askerinin kontrolündeki yerler barış ahkamınca da imparatorda kalacaktır diyor. Bu bölgelerdeki durum. Ve öyle ki diyor, Sava Irmağı mütalaa edildiğinde Sava Irmağı'nın doğu yakası da batı yakası da e, bu düstur mucibince imparatorda kalır diyor. Dördüncü maddeye geldik. From the place where the Una falls into Sava to the territory of the ancient Novi, situate on the east side of the said river and in possession of the Ottomans, together with Tesenovis and Dobina, and some forts and islands in which there are imperial garrisons, shall remain with With their ancient territories to His Sacred Imperial Royal Majesty according to the preliminaries of the peace. Şimdi şunu çevirelim. Ee, burada da bu Roma hukuku düsturuna atıfta bulunuluyor. Uti possidetis düsturuna. Şimdi e, şöyle diyelim. Unna ırmağının Sava ırmağına karıştığı mevkiden başlayıp Kadim Novi beldesine kadar ki arazi diyor ki e, bu bölge Mevzubahis ırmağının doğudaki yakasına mücavir arazidir. Burası Osmanlı'nın kontrolündeki bir bölgedir ve Osmanlı'da kalacaktır diyor. Ki buna Tesanovis ve Dobina da dahildir. Yalnız diyor bazı kaleler vardır ki ve bazı e, ırmak içi adaları vardır ki ırmakların akışında bazen ırmağa dahil olmayan kara parçacıkları oluşabiliyor. Bunlar hayli genişçe de olabiliyor. Irmağına göre artık. Onların da tabii mülkiyeti neticede söz konusu. Burası kimsenin olmasın denilemiyor çünkü. Yani şimdi bazen öyle durumlar oluyor ki burası öyle bir yer ki kimsenin olmasın denilebilir. No man's land denilebilir ama demek ki orada ırmakların içerisindeki adalar bile paylaşılmış. Şimdi e, bazı kaleler diyor ve bazı imparatorluk garnizonları e, ve onların o bölgelerin kadim arazisi e, yine bu uti possidetis ilkesine göre Avusturya İmparatorluğu'nda kalır diyor. Beşinci maddeye geldik. Whereas the territories of New Novi on the west bank of the Unna towards Croatia, which then appertained to the most august emperor of the Romans, were after the Treaty of Karlowitz delivered up to the Ottoman Empire.
By reason of some disputes that arose at the time of the separation of the limits, they shall be again restored to the Emperor for the reconciliation and satisfaction of his sacred imperial and royal majesty, and shall revert into his possession with all the territories and places existing between their ancient limits. Beşinci madde şöyle. Una ırmağının batıdaki kıyısı, kıyısına mücavir kurulu bir kasaba olan New Novi, Yeni Novi kasabası ve onun bölgesi ki e, Hırvatistan'a doğru olan arazisi de dahil olmak üzere vakti zamanında Karlofça'dan dahi önceki devirde e, Avusturya İmparatorluğu'nun hakimiyetindeki bir bölgeydi. Ancak bu bölge Karlofça Antlaşması'nda e, Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetinde kalmış bir bölgeydi diyor. Bunun sebebi de şuydu. O zaman sınır tespiti hususunda ve faaliyetinde çıkmış bazı ihtilaflardan ötürü ve sınırlar tespit edilirken Karlofça muahedesine göre bunların o zamanki e, arazi taksimatında Osmanlı'da kaldığı bilinmekteydi. Ancak Pasarofça Antlaşması Anlaşması'nda bunlar e, Avusturya İmparatoru'na iade olunacaktır diyor. Ve e, böylece Avusturya İmparatoru bu eski topraklarını e, aldığı için tatminkar olacak ve bu e, iade barışın uzlaşıyla gelmesine katkı sağlayacak bir unsur olacaktır diyor. Şimdi geldik altıncı maddeye. The places which are situated in Croatia at some distance from Sava and are possessed and garrisoned by both parties, according to, to, to the Treaty of Karlowitz, shall remain in the possession of both with their territories.
And the commissioners deputed to determine the limits of both empires shall decide any controversies that may arise and separate and fix with distinct limits and tokens the territories of all those places, even to the extremity of Croatia, which are to remain in the possession of either empire. As it was by the Treaty of Karlowitz, so it shall be free and lawful by the present treaty to repair and fortify the castles and forts possessed by both parties for the security of both, and it shall be lawful for both parties to build open towns on the frontiers for the conveniency of the inhabitants without impediment and exception, provided that new forts are not erected under this pretense. Şimdi tercümeye gayret edelim. Şimdi Hırvatistan'daki bazı yerler hakkında ve e, Sava Irmağı'na hayli uzak mevkilerdeki yerler hakkında diyelim. Bunlar Karlofça Antlaşması'nın şartlarına göre her iki tarafça da egemenlik sahibi olunan ve garnizonlarla muhkem kılınmış yerler diyor. Bunlar, bunlarda da uti possidetis ilkesi cari olacak ve taraflar mevcut durumda tuttukları yerleri elinde tutmaya devam edecektir. Shall remain in the possession of both with their territories. Ve diyor ki sınır tespit komisyonları vazifelendirilerek o bölgede imparatorların haddini ve hududunu, imparatorlukların arazisinin haddini ve hududunu bildirecektir. Ve eğer ki bir ihtilaf mevzu bahis olursa bu komisyonlar ihtilafın çözümünde karar sahibi olacaktır.
Ve bu komisyonların yetkisinde Hırvatistan ülkesinin kendi ülkesel hududunun limitlerine kadar uzak olan yerlerde bile ve o, o, o bölgedeki arazinin hudut taksimatının yapılmasında dahi bu sınır tespiti e, komisyonlarının selahiyeti vardır ve bu komisyonlar oradaki arazinin taksimatında ve sınır hatlarının çizilmesinde yetkili olacaktır diyor. Evet, şimdi diğer paragraf. Diyor ki Karlofça Antlaşması'nda tanınmış hakkı bir kez daha teyit ederek tarafların mevcut durumda hakim oldukları kalelerin ve istihkamların ya mevzilerin, müdafaa mevzilerinin onarılması ve bunların e, savunma birimleriyle doldurulması, yani askerileştirilmesi de diyebiliriz. Kalenin içine asker konulması veya orayı beklemesi için bu gibi e, şeyleri kendilerine hak tanınmıştır. Ve bu anlaşma ve daha önceki Karlofça Anlaşması zaten bu hakkı tanıyordu diyor. Ve bu e, her iki tarafın güvenliği için makul ve meşru bir hak olarak kabul edilmiştir. Ve her iki taraf da bu sınır boylarındaki bölgelerin arazisinde yeni bir takım kasabaların halkın yerleşmesi amacıyla kurulması gibi e, tasarruflarında hak sahibi olduklarını, ancak bu kasabaların e, açık kasaba mahiyetinde olması ve e, kasaba ahalisinin yaşayışını kolaylaştırmak amacıyla böyle bir açık kasaba düzeninin benimsenmesi ve bunun hiçbir halkın e, mutat yaşayışını yaşayışına mani olan hiçbir şeyin olmaması ve e, istisnasız bir e, kolaylığın olması şartıyla bunlara izin vardır diyor. Ancak diyor bu madde istismar edilerek yeni kalelerin inşa edilmesine hukuki müsaade verilmemiştir diyor. Sekizinci şey madde. Düzeltiyorum. Yedinci madde.